Evet, oyuncaklarımızı tanıtıyoruz şu anda. O neydi? Yükleyici mi? Ne güzel ses çıkartıyor senin o yükleyici. Çok beğendim ben onu. Şimdi başka bir tane şu yükleyici taşıyıcıya koysun bakalım Demir. Yükleyici getirdi, taşıyıcıya arabayı koydu. Çok güzel oldu. Evet, nasıl, hangi araba ses çıkartıyor öyle?
Motor.
Motor hangi motor? Şu motor mu?
Bu motor.
Evet, yeşil bir motor.
Bak bu beyaz oldu.
Beyaz beyaz koltuğu varmış. Doğru söyledin.
Baba delirdim.
Sür bakalım motora. Sen mi bineceksin motora?
Bunu dersime takacağım.
Evet, maskesini takacak Demir şimdi. Taktın mı maskeni bakalım? Ters takıyorsun galiba. Çevir. Çevirirsen doğru olacak. Dön bu tarafa bakayım, ben düzelteyim, gel. Oo, Kaptan Amerika maskesi. Evet, şimdi maskeyi taktın. Motora mı bineceksin? O motor taşır mı seni Demir?
Dedim mi?
Taşımaz, o motor küçük.
Bu motor dedi.
Evet, çok küçük bir motormuş ya. Belki şu damperli kamyona binersen taşıyabilir seni. Arkanda bir tane damperli kamyon var. Şu kamyon taşır mı seni? Şu kamyon taşır mı seni, şu kamyon? Evet, şuradaki kamyon sanki taşır seni. Evet, Demir'in şurada bir tane de şöyle kocaman tırı var. Evet, tırı hazır. Motoru da çalışıyor. Motor çok hızlı gidecek galiba. Evet, motor çok hızlı gitti. Duramıyoruz motordan. Maskeni çıkartıyor musun? Aa. Motoru mu çok sevdin? Ambulansı hiç göstermedin ama. Oo, şurada bir tane beton mikseri var. Beton mikserinde bir şey var mı içinde?
Yok.
Boş mu içi?
Motor ben de.
İçindekileri döktün değil mi?
Bum bum bum. Aa, dedemi takmadı.
Bak şurada damperli kamyonun duruyor. Şurada bir tane akülü araban duruyor ama aküsü yok. Şurada yerde oyuncaklar. Bu kadar çok oyuncak iyi değil aslında.
Ben
Seçemiyoruz bu sefer. Evet, maskemizi taktık şimdi. Ne yapacağız maskemizle?
Abi modele kilitli.
Motora mı bineceksin? Hadi bin bakalım. Evet, maskeli motorcu geldi.
Oo,
Dön bakalım bu tarafa.
Burada bir motor.
Evet. Şurada da Demir'in bir tane ambulansı var. Şurada kamyonları duruyor. Evin her tarafına oyuncakları dağılmış. Şurada bir tane çok güzel traktör var. Şurada bir tane neyimiz var?
Panda.
Panda onun yanında.
Dadam var.
Onun önünde yeşil bir
Traktör var.
Traktörün tekerlekleri ne renkmiş?
Gri.
Gri ambulans. Ambulansın rengi ne?
Beyaz.
Beyaz. Senin masken ne renk?
Adam dip tap tap. Bu ne le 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 le. Sana da vurdum dum dum. Bir tek de. Ha ha ha.
Karpuz adam gitti.
Dip va va va.
Bravo Demir. Bir de aram zamzamı söyle maskeyle.
Davun adamı.
Tamam, kavun adamı söyle.
Davun adam dip tap tap. Bunu lü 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 lü. Tane de vurdum dum dum.
Başka? Bize güler.
Ha ha.
Karpuz adam gitti.
Va va va.
Bir de aram zamzamı söylersen tam olacak. Böyle olmadı ama Demir. O kalemleri yere attı hepsini. Aferin Demir. Bütün kalemleri yere attın. Masken çok güzelmiş ama. Maskeni çok beğendim. Bana verir misin?
Ama ben de değilim.
Sen üzülür müsün?
Evet, ben ödülüm.
Demir kayboldu. Demir'i göremiyorum ben.
Daha
Bir tane otobüsün tekerleği şarkısını biliyor musun sen? Söyle bakalım, otobüsün tekeri dönüyor.
Yok, motorcu delirtti.
Tamam söyle.
Motorcu delirtti.
Motorun tekerleği dönüyor. Ram ram ram. Neyse yeter bu kadar. Hadi bay bay de. Hoşça kal de bakalım.
Buradan.
Son bir de sen Bismillah diyebiliyor musun?
Bismillah.
Bir de elhamdülillah de. Peki peki deterjan?
Dedemden.
Peki kocaman?
Tomadan.
Bir daha söyle.
Tomadan.
Şimdi hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Sonra görüşürüz de bir de.
Sonra görüşürüz.